Herkese merhaba. Süper bir video ile yine sizlerleyiz. Halef'in yeni bölümünde neler olacak? Yıldız ve Serhat arasında nasıl gelişmeler yaşanacak? Yıldız'ı bekleyen tehlikeler ne? Melek'in yaptıkları ortaya çıktıktan sonra neler olacak? Akif ve Nida arasındaki ilişki patladıktan sonra Aşır nasıl bir adım atacak? Halef dizisinden kimler ayrılıyor, kimler yeni katılıyor? Ve en çok merak edilen soru. Halef dizisi sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve çok daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce, Halef dizimizin sezon sonunda final yapmasını istemeyen herkes videomuzu beğensin. Bakalım gerçekten kimler Halef dizisinin uzun yıllar devam etmesini istiyor. Halef Köklerin Çağrısı on. Bölüm Biter Bitmez dizinin on iki. Bölüm fragmanı yayınlandı. Ve fragmana baktığımızda yine izleyenleri büyük merakta bırakan olayların hızla geliştiğini görüyoruz. Özellikle Serhat ve Yıldız arasında yaşanacaklar herkesin aklında büyük bir soru işareti yaratıyor. Diğer tarafta ise Serhat ve Melek arasındaki aşkın bitip bitmeyeceği merak konusu olmaya devam ediyor. Aşır ve Serhat arasında başlayıp başlamayacak olan dostluk ise izleyicilerin beklediği bir diğer gelişme. Yeni bölümlerde dizide beklenmedik vedalar yaşanacak. Ayrıca Halef'e yepyeni karakterler katılacak. Geçtiğimiz analiz videolarımızda söylediğimiz pek çok şey bir bir gerçekleşti. Yıldız'ın olmadığını, ona hiçbir şey olmadığını ve Serhat'ın Yıldız'ı kurtardığını net bir şekilde gördük. Son bölümde yaşanan o kötü olaylardan sonra Serhat, Yıldız'ı tamamen koruma altına alacak. Hiç kimsenin ona zarar vermesine izin vermeyecek. Artık yeni bölümlerde Yıldız ve Serhat arasındaki yakınlaşma yavaş yavaş başlayacak. İlerleyen bölümlerde Melek'in yaptıkları ortaya çıktıkça, Yıldız ve Serhat arasındaki gerçek aşk da gün yüzüne çıkacak. Ve Serhat sonunda Yıldız'a aşık olduğunu itiraf edecek. Melek ise konağı terk etmek zorunda kalacak. Bu süreç sonrasında dizinin yeni bölümlerinin merkezinde artık Serhat ve Yıldız olacak. Halef Köklerin Çağrısı'nın yeni bölümlerinde Aşır, Akif ve Nida arasındaki ilişkiyi öğrenecek ve Akif'i öldürmek için harekete geçecek. Bu aşamada herkesin şaşıracağı büyük olaylar yaşanacak. Akif ve Nida ilişkisinin ortaya çıkmasıyla birlikte çok kötü gelişmeler olacak. İki aile arasındaki savaş yeniden alevlenecek. Aşır hem Akif'i hem Nida'yı öldürmek isteyecek ama burada ölen kişi Nida olacak. Böylece Nida diziden ayrılan bir diğer karakter haline gelecek. Nida yaptıklarıyla kendi sonunu kendi elleriyle hazırlamış olacak. Akif bu olaydan kurtulsa da Nida ölerek diziye veda edecek. Bu sırada Halef Köklerin Çağrısı dizisine yepyeni bir karakter katılıyor.
Yeni gelen bu kişiyle Aşır arasında bambaşka bir aşk başlayacak. Nida meselesi tamamen kapandıktan sonra Aşır, yeni gelen bu karaktere karşı büyük bir yakınlık hissedecek. Aralarında güzel olaylar yaşanacak ve diziye yepyeni bir senaryo kazandırılacak. Artık Aşır ile Nida arasında hiçbir şey olmayacak. Zaten Nida'nın ölümünden sonra Aşır ilk kez gerçekten birine aşık olacak. Ve o kişi de Aşır'a karşı aynı duyguları hissedecek. İkili arasında ilerleyen bölümlerde çok güzel gelişmeler yaşanacak. Hatta Aşır, onunla evlenmek isteyecek. Yeni bölümde Akif, Melek ve Dalyan'ın işbirliği yaptığını, Yıldız'ın konaktan ayrılmasının gerçek sebebinin Melek olduğunu öğrenecek. Akif'in bu gerçeği ortaya çıkarmasıyla birlikte Melek için işler çok kötüye gidecek. Serhat da Melek'in yaptıklarını duyunca ona büyük bir tepki gösterecek. Ancak Serhat yine de Melek'i konaktan göndermeyecek. Yıldız yeniden konağa gelecek. Böylece üçlü tekrar aynı evde, aynı çatı altında yaşamaya devam edecek. Yıldız'ın konağa dönmesiyle birlikte Melek ve Yıldız arasında çok büyük gerilimler yaşanacak. Yeni bölümlerde sürpriz vedalar olacak ama diziye aynı zamanda yepyeni karakterler de katılacak. Özellikle Yıldız'ın yaşayacağı olaylar dizinin akışını tamamen değiştirecek. Bir tarafta Dalya'nın Yıldız'la zorla evlenmeye çalışması. Diğer tarafta Serhat ve Aşır'ın her yerde Yıldız'ı araması. Yeni bölümde herkesin nefesini tutacağı sahnelere yol açacak. Ve en çok merak edilen şey, Yıldız'ın ölüp ölmeyeceği ve diziden ayrılıp ayrılmayacağı. Halef dizisinin senaryo değişikliğine gidildi. Önceden Yıldız ve Dalyan evliliği yazılmıştı. Fakat bu senaryo tamamen iptal edildi. Artık böyle bir durum olmayacak. Son bölümde ve yeni bölümde Yıldız ile Dalyan arasında yaşanan olaylar dizinin yönünü tamamen değiştirdi. Eski senaryoda yer alan Yıldız-Dalyan evliliği kesin olarak kaldırıldı. Böyle bir evlilik olmayacak. Yıldız'ı kurtaran kişi Serhat olacak. Ve Serhat, Yıldız'ı yeniden konağa getirecek. Yıldız'ın konağa geri dönmesiyle birlikte Yıldız ve Serhat arasındaki aşk başlayacak. Ve ikili dizinin en önemli karakterleri haline gelecek. Dalyan ile ilgili de çok kötü gelişmeler yaşanacak. Ve yeni bölümlerde diziden ayrılan ilk karakterlerden biri Dalyan olacak. Dalyan yaptıkları yüzünden kendi sonunu getirecek. Bu ve buna benzer videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.